Herkese merhaba, yeni video ile birlikte karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Normalde bu videoyu bugün çekmek hiç aklımda yoktu. Daha sonrasında çekmek istiyordum ama hazır evde tekken böyle bir anda boş zamanımda dedim ki neden çekmeyeyim ve videoya başladım. Çok ani oldu. Umarım düzgün bir şekilde gider. Bugün 4 tane size yılbaşı kitabı önereceğim. Bu 4'ü de benim çok uzun zaman önce okuduğum kitaplar. Yani hatta bir tanesini 2016'da okumuşum. Biraz böyle hatırlamak için Instagram'daki kendi yorumlarımı falan da okudum. Çok güzel kitaplar. Dördünü de çok severek ve çok eğlenerek okumuştum. O zaman yorumuma geçiyorum. Şimdi ilk olarak bu kitapların arasında en sevdiğim ve en eğlenerek okuduğum kitaplardan biri Bize Çıkan Yollar. Bunun yakın zamanda Netflix'te dizisi de çıktı. Onu daha izlemedim. Çok merak ediyorum. Aslında bu kitabı okurken çok fazla yılbaşı havası hissedemiyorsunuz ama kapağından mıdır yoksa yılbaşında geçmesinden midir bilmiyorum. Yine de bu videoya koymak istedim. Bu kitapta iki karakterimiz garip bir şekilde tanışıyorlar aslında. Baş karakterimiz Lily çok sevdiği kitapçının rafına kırmızı bir kapakta bir kitap koyuyor. Defter koyuyor daha doğrusu ve bu defterin içine de bir not yazarak bırakıyor. İçine yazdığı notlar karşısındaki, yani onu okuyan insanın cesaretlenip yapması gereken görevlerden oluşuyor aslında. Ve bu defterimizde diğer ana karakterimiz olan Dash'in eline geçiyor ve daha sonrasında ikisinin de gözünden okuyarak bir şekilde yollarının kesişmesini okuyoruz diyebilirim. İki karakterin ağzından da okumak bence çok zevkliydi. Zaten kitap ikisinin birbirini bulmasını anlatıyor birazcık. Ama böyle iki karakterden çok dışarıya çıkılmamış. Yani ikisi haricinde çok fazla bir şey anlatılmamıştı. Zaten görevleri işte yapıyorlar bilmem ne falan. O yüzden çok fazla iki karakterin hayatından ve kişiliklerinden dışarı çıkılarak anlatılan bir şey yoktu kitapta. Ve böyle okurken hani o sıcacık yılbaşı noel ruhunu falan çok hissedebiliyorsunuz diyemem aslında. Ama yine de o ortamı ister istemez aklınızda hayal ediyorsunuz. Çok tatlı görevler var çünkü içinde. Onları da okurken hayal etmek yine de bir yılbaşı tadı veriyor diyebilirim. Ama çok keyifli bir kitaptı. Böyle bir iki günde bitirmiştim kitabı. Hatta ne zaman okumuşum? 2018'de okumuşum ben. Nisan 2018'de. Yani bayağı oldu ama bu kitabı hala hatırlıyorum. Hatta filmi çıkacağı zaman çok heyecanlanmıştım ben ama bir türlü filmini izleyemedim. Pardon, dizisini izleyemedim. Netflix'te var ve çok da kısa sanırım dizisi. Onu da yakın bir zamanda izlemeyi planlıyorum. Hatta şöyle birçok yerinde postitlemiştim kitabın. Çok keyifli bir kitap. Bunu kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bir diğer kitabım Mucizeler Yağarken. Bu yazarı zaten çok seviyorum ve bu kitabı da çok güzel bir kitaptı. Burada aslında biraz hüzünlü bir hikayeyle ilk başta başlıyor. Joy adındaki karakterimiz Bir maceraya atılmaya karar veriyor ama tabii bunun öncesinde hayatında çok büyük bir ihanete uğruyor, çok üzülüyor ve bunun sonucunda da yılbaşında bir maceraya tek başına atılmaya karar veriyor. Daha sonrasında bir uçak bileti alıyor, hiç kimseye haber vermiyor ve bir anda yola çıkıyor. Ve kendini yağmur ormanlarındaki, yağmur ormanlarıydı sanırım. Aynen, yağmur ormanlarının yakınlarındaki bir balıkçı kulübesinde buluyor. O kulübede de bir adet çocuğumuz var. Küçük bir çocuk. Annesini yeni kaybetmiş ve onun üzüntüsünü yaşayan, onun psikolojisinde olan bir çocuk var. Joe ile bunlar yakınlaşıyorlar ve Daniel da, yani o çocuğun babası da oğlunun, erkekti sanırım çocuk. Evet, Bobby erkek. <laughs> Ben yanlış hatırlıyorum sandım. Daniel da oğlunun uzun zaman sonra böyle yakın bir arkadaş bulmasıyla ve kendini biraz açılmasıyla mutlu oluyor ve onların hikayesini okuyoruz. Sıcacık bir hikayeleri var. Ta ki kitabın sonuna kadar bunu okuyun. Yani hiçbir şey demiyorum. Ben bu kitabı okudum ve şoka girdim. Dedim ki böyle bir son olamaz. Yani çok şaşırtıcı bir şekilde yazar ilerliyor. Hani en son okuduğunuzda diyorsunuz ki nasıl böyle bir ters köşe yapılabilir? Yani sonu iyi kötü bitmesi anlamında değil. Kesinlikle o tarzda bir spoiler de vermiyorum zaten. Sadece asla tahmin edemeyeceğiniz bir yere bağlanıyor kitap. İmkansız yani bunu okurken son böyle bir 20 sayfaya kadar falan bunu asla anlamıyorsunuz. O yüzden çok güzel ters köşe yapan bir kitap bu. Kesinlikle öneriyorum. Ben bunu yazdığımı düşünüyorum en başına yine. Bunu da evet 2016, Kasım 2016'da okumuşum bunu. Hala hatırlıyorum o sondaki şaşkınlığımı. İnanılmaz şoka gireceksiniz. Yani kesinlikle okuyun ama sakın spoiler yemeyin bu kitaptan. Direkt alın okuyun. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap ve çok keyifli bir kitap gerçekten. Daha sonrasında Kar Tanelerinin Bir Bildiği Var adlı kitabımla geldim. Bu kitabı da çok seviyorum ben. Bu çok aslında böyle insanın yapmak istediği, böyle onu teşvik eden bir kitap böyle şeyleri. Çok keyifli çünkü. Baş karakterimiz Catherine. Evet, Catherine sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Baş karakterimiz insanlara yeni yıl mektupları yazıyor. Yani nasıl? Bayağı böyle kendisi süslüyor, işte yeni yıl mektupları yazıyor ve bunu insanlara, tanımadığı insanlara falan veriyor. Ve onun için mektup yazma işi bir kariyere dönüşüyor aslında. Bunu izlemek çok keyifliydi gerçekten. Okumak <laughs> pardon, çünkü film gibi kitap. Yani mektup yazması, yılbaşında bunu insanlara vermesi ve bunu sonunda da bir kariyere dönüştürmesi gerçekten çok keyifliydi. Daha sonrasında aslında biraz romantik komedi tadında bir kitap bu. Daha sonrasında Bir çocuk psikoloğu olan diğer karakterimizle bir şekilde yolları kesişiyor ve onların hikayesini okuyoruz. Dediğim gibi Vine ile bir şekilde yolları kesişiyor ve şöyle başlıyor aslında hikaye. Çocuk psikoloğu olan Vine'ın çocuklar üzerinde yazdığı bir kitabı var ve Catherine'in de kız kardeşi bu kitabı inanılmaz seviyor ve her detayını kendi çocukları üzerinde de uyguluyor ama Catherine buna kesinlikle karşı çıkıyor. Bir saniye. Nerede kalmıştım? Ama Catherine buna kesinlikle karşı çıkıyor ve bunu da Vine'ın, yani kitabın yazarının yüzüne söylüyor ve bu şekilde ilişkileri başlamış oluyor ve aynı zamanda bir karakterimiz de aynı apartmanda oturuyorlar. Bu yüzden bayağı romantik komedi tadında bir kitap yani. Ayrıyetten zaten Catherine'in yaptığı, kariyere dönüştürdüğü iş çok keyifli. Onu okumak, o mektuplardan böyle bir şeyler görmek çok keyifliydi gerçekten. Bu böyle alıp gerçekten bir gün içerisinde, birkaç saat içerisinde okuyabileceğiniz ve bitirebileceğiniz keyifli bir yılbaşı kitabı. Yani her sayfasından yılbaşı kitabı olduğunu anlayabiliyorsunuz bunun. Kesinlikle öneriyorum. Çok güzel, çok keyifli ve böyle iç açıcı bir kitap. Bunu kesinlikle bu yılbaşında okuyun derim. Yine bu da benim çok eskiden, yani lisede okuduğum bir kitaptı. 2016 falan olması gerekiyor, yazmamışım ama evet 2016'da okudum sanırım. Hatta şöyle göstereyim. Catherine'in bu şekilde yazdığı mektuplar da sayfanın içerisinde yer alıyor ve çok tatlı. Yani kesinlikle okumanızı öneririm bunu. Ve son kitabım da Senden Sonra. Bu kitabı da okuyalı çok uzun zaman oldu ama bu kitabı ben çok seviyorum gerçekten. İnanılmaz güzel ve inanılmaz sonunda sizi şoka sokacak derecede duygusal bir kitap. Bu kitapta Debbie, ana karakterimiz, en yakın arkadaşının düğününde bir talihsizlik yaşıyor ve bu talihsizlik sonucunda da bazı kararlar veriyor. Ve bu kararları da Noel'den sonra uygulamaya başlıyor aslında hayatında. Ve biz kitabı okurken yer yer Debbie'nin geçmişine gidiyoruz, yer yer şimdiki zamanına geliyoruz ve Debbie'nin bu aslında yolculuğunda onun hayatını öğrenerek adım adım onunla ilgili şeylerin farkına varıyoruz. Ve Debbie kitap boyunca Simon adındaki birine mektuplar yazıyor. Bu mektupların yazıldığı kişinin kim olduğunu, Debbie'nin yerinde nasıl bir yere sahip olduğunu asla bilmiyoruz bu arada. Sonuna kadar bunu öğrenmiyoruz ve kesinlikle sonunda okuduğumda çok duygulanmıştım. Ve o kısmı okuduğumda kitabın benim için yeri çok çok daha duygusal olmuştu. Çok seviyorum bu kitabı. Bu da tam bir yılbaşı kitabı gerçekten ama böyle kapaktan göründüğü kadar aşırı eğlenceli değil, sizi üzecek de bir kitap. Ama yine de Çok çok güzeldi. Kesinlikle öneriyorum yani. Okuyabileceğiniz ve sizi böyle inanılmaz sarsabilecek kitaplardan bir tanesi. Çok seviyorum o yüzden bunu da. Ben böyle bugün okuduğum ve çok sevdiğim 4 tane yılbaşı kitabı önermeye karar verdim size. Dördüne de kefilim. <laughs> Dördünü de çok seviyorum. Dördünde de eğlenebilirsiniz ve böyle bu ayı dolu dolu yılbaşı kitaplarıyla bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunların hepsi zaten okurken böyle sanki bir yılbaşı filmi izliyormuşsunuz gibi hissettirebilecek kitaplar size. Hatta bir tanesinin dizisi de çıktı. O derece doğru yani bu yorumum. O yüzden umarım siz de bunları okursunuz ve keyif alırsınız. Okumak istediğim çok fazla yılbaşı kitabı var benim ve gerçekten 4 tane şu an önerebiliyorum ama ya başka okuduklarım da var. Sadece şu an ilk aklıma gelenleri aslında sizinle paylaşmak istedim. Dördünü de çok seviyorum. Eğer sizin arasından okuduklarınız ve çok sevdikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veya bana önereceğiniz yılbaşı kitapları varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben de belki daha sonrasında onun bir film versiyonunu çekerim, bilmiyorum. Ama bu şekildeydi kitaplarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.